Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diyorum. Ben Cici Biyoloji. Bugünkü aman dikkat biyoloji çarpabilir videomuzun konu monosakkaritler arkadaşlar. Ama hangi tarafından konuk oldu bize? Bitkisel mi hayvansal mı olduğu tarafından konuk oldu. Sizlerden bana en çok soru gelen bitkisel hayvansaldır kısmının cevabını bu videoda size çok kısa bir şekilde vereceğim. Evet, yine ben. Sayfa, bu sayfa ne bu sayfa, bu kitap, bakalım hemen. Evet, bu dokuzuncu sınıflara verilmiş arkadaşlar okul kitaplarından bir tanesi. Tutku Yayınları sayfa otuz sekiz. Monosakkaritlerle ilgili bir şeyler yazıyor. Bakın altını ya da üstünü çizeceğim bir şey arkadaşlar. Galaktoz hem bitkilerde hem de hayvanlarda bulunur. Memeli hayvanların sütünde daha fazla bulunduğu için süt şekeri olarak isimlendirilir. Disakkaritlerden laktozun yapısında bulunur. Bitkilerde kloroplastın içinde şeker pancarı, yosun, keçi boynuzu gibi bitkilerde de bulunur. Velhasıl kelam, hocam galaktoz bitkisel mi hayvansal mı? Galaktoz hem bitkisel hem hayvansal. Hocam laktoz bitkisel mi hayvansal mı? Laktoz hayvansal. Hocam glikoz ve fruktoz bitkisel mi hayvansal mı? Glikoz ve fruktoz bitkisel sevgili arkadaşlar. Ha hocam ama biz glikozu başka moleküllerden dönüşümle elde edebiliyoruz. Dönüşümle elde etmem bir şeyi değiştirmez. Önemli olan onun sevgili arkadaşlar direkt glikoz şeklinde üretebilmek olacaktı. Evet, bu videomuzda önem arz eden nokta galaktozdu. Galaktoz kardeşimizin aslında bitkilerde de üretildiğini öğrenmiş olduk. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.